Merhaba, matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Üçgen, kare, dikdörtgen, çember. Kullanacağımız materyaller sayı çubukları ve geometrik şekiller. Burada gördüğünüz gibi bir kare oluşturdum. Bu da bir karesel bölge. Karenin özelliği dört kenarı birbirine eşit ve diktir. Şimdi ise bir dikdörtgen oluşturduk. Bu da bir dikdörtgensel bölgedir. Dikdörtgenin özelliği ise iki kısa kenarı birbirine eşit ve iki uzun kenarı birbirine eşittir. Şimdi ise bir üçgen oluşturalım. Bu da bir üçgensel bölgedir. Üçgenin özelliği ise üç kenarı, üç köşesi olan şekillere üçgen denir. Bu cisimlerin hiçbiriyle bir çember oluşturamayız. Çemberin içi boş ve dairesel bir şekildir. Çemberin köşeleri ve kenarları yoktur. Bir çember oluşturmak için bu dairesel alanı kullanabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.